Evet, herkese merhabalar. Bugün günlerden 29 Kasım 2025 Cumartesi, Mersin Aydıncık sahilindeyiz. Burası 100 rakımlı bir bölge. Geçen hafta bu arıyı kontrol etmiştim sizinle. Karniyol olduğunu yazmışım, not almışım. Karniyol ırkının bir üyesi. Buraya bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere arımız gayet istekli bir şekilde mum örmüş. Geçen haftaya göre daha fazla nüfusun olmadığını düşünüyorduk ama nüfus daha da gelişmiş. Evet. İçini açalım. Hızlıca kontrol edelim. Evet, bir miktar şurup vermiştim. Bunu arımız işlemiş. Şurubu çekmişler. 4 çerçeve. Zaten 4 çerçeve olarak kış sonuna kadar devam edecek. Evet, 4 numaralı çerçevem gördüğünüz üzere gayet stoğu çok yüksek. Yaklaşık 2-3 kilo bal var. 3 numara. Evet, görüyorsunuz kuluçka devam. Biraz kuluçka daralmış. Geçen haftaya göre daha az bir kuluçka var. Evet, daha az bir kuluçka ama günlük yumurtaya devam ediyor ana arı. 2 numara çerçeve geçen haftadan bu güne kuluçka gene daralmış. Şurada biraz açık bal. Evet. Bu hafta gördüğüm şey kuluçka biraz dar. Daha dar. Evet, 1 numaralı duvar çerçevem. Görüyorsunuz. Stok çok iyi. Evet. Ana arıyı göremedim. Muhtemelen aşağıda bir yerde kaldı. Evet, bugün bir hafta sonra 29 Kasım'da aşağıyı göster. İki çerçevede daha dar bir kuluçka ve maşallah çok güzel bir stok var. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.